Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Afrika, Çad, Türkiye selamlar. Uhved Dernek. Osman Gazi Su Kuyusu yaptır, yaptıranlar Bülent Cavdar e, Alime Cavdar. Türkiye Sugut. Türkiye Çad. Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Çok teşekkür.
Selamünaleyküm sevgili Uhved Derneği bağışçımız. Afrika kıtasının Çad ülkesinden Encemene şehrinin üç yüz seksen beş kilometre uzaktaki köyden sizlere selam olsun inşallah. Sizlerin sayesinde buradaki kardeşlerimizin ihtiyaçları giderilmeye devam ediyor. Ve sizin sayesinde burada açılacak olan su kuyusu sayesinde buradaki yavrularımız, buradaki annelerimiz buradan temiz temiz abdestlerini alabilecekler ve temiz temiz ihtiyaçlarını giderebilecekler. Çocuklar da burada temiz temiz oynayabilecekler. Kimin sayesinde? Osman Gazi Su Kuyusu sayesinde inşallah. Yaptıranlar Bülent Çavdar, Alime Çavdar. Rabbim sizlerin günahlarınızı affeylesin. Sizleri merden Ahmet'e muhtaç eylemesin. Sizleri hayırlı evlatlar, hayırlı eşler nasip eylesin inşallah torunlarına ileride inşallah. Rabbim sizleri merden amade şeytanın şerrinden, kem gözlerden, nazarlardan, belalardan muhafaza eylesin. Buradaki kardeşlerimiz bu su kuyusu açılmadan önce kilometrelerce ötelerden veyahut da kilometrelerce daha da ötelerden olan köylerden sularını sıcağın altında başlarının üstünde evlerine götürüyorlardı. Artık bu saatten sonra Osman Gazi Su Kuyusu'ndan sonra buradan rahat bir şekilde ihtiyaçlarını giderebilecekler. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Gelin hep birlikte bu güzel su kuyusunun açılışını gerçekleştirelim. Evet, pompa inşallah. Maşallah maşallah. Şu suyun güzelliğine bakın ya. Rabbim sizlere hamdolsun. Rabbime şükürler olsun ya. Yerin altından gelen tertemiz su ile buradaki kardeşlerimiz ihtiyaçlarını giderebilecekler. Rabbim bu su kuyusu Rabbim bu su kuyusu yaptıran bağışımızdan da hayırlarımızdan da razı olsun inşallah. Rabbim sizleri sevdiklerinizi muhabbetinizi arttırsın. Rabbim rızıklarınızı bol eylesin inşallah. Buradan akan damlalar adedince Rabbim amellerinize kat kat yazsın inşallah maşallah.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.